Çamaşır makinesini çamaşır yıkı- makinesi yıkıyor. Bulaşıkları bulaşık makinesi. Ondan sonra çay makinesini çay makinesi yapıyor. Ondan sonra siz ne yapıyorsunuz? Siz sadece düğmeye basıyorsunuz. Ya gerçek ev hanımlığımı görmek istiyorsunuz siz. Benim annemi bir görseydiniz. Elbiseleri eliyle yıkıyordu. Ev hanımlığı diye bir şey yoktu. Gidiyordu babam da o da çalışıyordu. Gece gündüz çalışıyordu. Bizi hiç kimseye muhtaç etmedi. Cennet mekan annem şimdi kalksa gelse mezardan buradaki hanımları görse vallahi üzülür. Vallahi üzülür yani. Artık Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de diyor ki üretin. Bu, bu dünyaya katkı sunun. Bu dünyaya katkı sunmadan ot gibi yaşayıp ot gibi gelmeyin diyor. Ama bizim Türk milleti Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını okuduğu için, Türkçesini okumadığı için neymiş de Türkçe sevap yokmuş. Ondan dolayı bilmiyorlar. Cahillerliklerine veriyorum. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah Rabbimiz artık üretin diyor. Kadına da üretin, erkeğe de üretin diyor. Üretin, katkı sunun. Ekonomiye, dünyaya katkı sunun. Bu bir sevaptır. Çalışmak ibadettir diyor. Boş gelip boş yatmayın diyor. Sen ev hanımı olarak geldin evde bir saat çalıştın. İki saat neyse temizliğini yaptın. Onu da her gün de yapmıyorsun. Sonra eşine geliyor cicim ayları gibi onun artık tebessümle de kapıyı açmıyorsun. Ondan sonra yan gel yat Osman. Oldu mu şimdi yani? Ben ev hanımlarına saygı duyuyorum ama olmaz. Olmaz böyle. Artık günümüz şartları, küresel ekonomi, e, kapitalist sistem çalışmayı öngörüyor. Çalışmayı öngörüyor hanımlar, beyler. Herkes çalışsın, üretime katkı sunsun. Anladın mı?